Evet kıymetli dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. seksen yedi bin altı yüzdeyiz. yirmi bir bin dokuz yüz diğer kanalımız. Toplamda zaten yüz bin hayli hayli geçtik ama e, özellikle transfer dönemine yaklaştığımız şu dönemlerde mutlaka ve mutlaka desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Öyle e, sadece destek verin demekle de olmuyor. Tabii ki ben size müjdeleri vereceğim. Tabii ki ben size güzellikleri anlatacağım. Tabii ki ben size enteresan şeylerden bahsedeceğim. Bir kere bugün Fenerbahçe'mizin maçı var. Maç geç saatte olsa da e, iki video sıkıştırıp bir de maç önü canlı yayını yapıp yolumuza devam edeceğiz inşallah. İlk videomuzda, bu videomuzda arkadaşlar size ilginç bir şey söyleyeceğim. Serdar Ali Çelikler aslında bir şey söyledi. Ve dünden beri sosyal medya çok çalkalandı. Serdar Ali Çelikler Turkcell Galatasaray'a kırk milyon euro verecek dedi. Kaldı ki işte varlık fonunu yüzde bilmem kaçı varlık fonuna ait. Yani vatana millete ait dedi. Ee, hani Galatasaray'a bu kadar verirse Fenerbahçe'ye şu kadar otuz sekiz, işte Beşiktaş'a otuz beş, Trabzonspor'a da otuz milyon euro verecek. Mecbur. Yani devletin takımı, hükümetin takımı algısını oluşmasını istemezler demiş. Ben şunu söyleyeyim. Devletin takımı, hükümetin takımı şu bu ben bilmem ama günahların takımı olma yolunda depara kalkmış durumda Galatasaray. Ve e, ilginç bir olay var. Nedir o ilginç olay? Şimdi Fenerbahçe transfer için uğraşıyor. Fenerbahçe başka bir şey için uğraşıyor. Galatasaray ne için uğraşıyor? Mesela Fenerbahçe Medicana Ç E V Kadınlar Şampiyonlar Ligi D grubu ilk maçında Polonya temsilcisi Budowlani Lutz'u sahasında üç sıfır mağlup ederek Avrupa'ya galibiyetle başladı. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Yani ne alaka diyeceksin. Ya Fenerbahçe'nin voleybol takımı dolu dizgin gidiyor. Ya bir tarafta bakıyorsun voleybol takımı dolu dizgin giden bir Fenerbahçe. E basketbol takımına bakıyorsun Euroleague'in gediklisi olmuş. Kazandı kazanacak. Öte yandan Ali Koç diyor ki başkanlık dönemi boyunca Fenerbahçe'nin hakkı yendi. Ya nasıl olur diyorsun. Nasıl eder? Hani birçok kişi aynı şeyi söylüyor. Bana diyorlar ki ya hocam diyorlar. Şimdi bu yapı yapı mapı falan filan diyoruz da. Ya bu zıkkım hep mi futbolda? Ya voleybolda niye hakkı yenmiyor Fenerbahçe'nin diyorlar. Ya arkadaşlar voleybol ana branş mı? Basketbol ana branş mı? Şimdi size şunu anlatayım. Fenerbahçe ikinci devre Galatasaray deplasmanda on sıfır yendi futbolda. Bak on sıfır yendi. Kaç gün konuşulur? Kaç ay? Kaç hafta? Kaç yıl? Değil mi? Basketbolda da Fenerbahçe Galatasaray'a doksana on yenildi. Kaç gün konuşulur?
Anladınız mı aradaki farkı? Yani aradaki farkı anladınız değil mi? Ya da altmışa sıfır yenildi. Hiç basket atamadı ama altmış sıfır bitti. Aradaki fark bu işte. Ya bir de şu var. Galatasaray'ın inanılmaz bir zeka kitlesine sahip fanatikleri var. Mesela Levent Tüzemen diye bir Galatasaraylı şahıs var. Yani Allah, Cenab-ı Allah yani öyle bir zeka vermiş. Ya bu zekayı kuşa verin. Kuş amuda kalkarak uçmaya çalışır. O kadar zeki. Diyor ki çok merak ediyorum. Galatasaray Samsunspor maçı pazar günü ama neden on altıda? Galatasaray niye on dokuzda oynamıyor? Hani isyan ediyor ya bazı kulüpler, neden on altı yani bu maç? Adalet bunların semtine herhalde hayat şeyi olarak ulaşmış. Yani adalet bunların semtine zaten uğramamış. Ama işte Max G S dediğimiz olay. Yani Max G S olayı bu. Ulan Fenerbahçe Hollanda deplasmanına gidiyor. Hollanda deplasmanına gidiyor. Deplasman. Maç yirmi üçte başlayacak. sıfır birde bitecek. Basın toplantısıydı, cartıydı, curtuydu. ikide falan bitecek. Yurda dönüş yapacak Fenerbahçe. Cuma günü boş geçecek mecburen. Ve cumartesi idman yapıp pazar maça çıkacak. Sen oturduğun yerden maça çıkacaksın. İstanbul'dasın. Hani bundan dolayı olur mu Max G S diyeceksin. Boşuna nefes tüketmene lüzum yok. Ama Lube Ayar, ben e, son zamanlarda bak Lube Ayar'ın bazı açıklamaları çok hoşuma gidiyor. Gitmiyor değil. Ama şu açıklama gerçekten çok klas bir açıklamaydı. Yani e, böyle kodumu oturtan cinsten bir açıklama. Diyor ki benim şu kadar, benim şu şampiyonluğumu çaldınız diyebiliyor mu Galatasaray diyor. Hani mesela Beşiktaş'tan kaç tane çalındı Galatasaray'a gitti. Fenerbahçe'den kaç tane şampiyonluk çalındı Galatasaray'a gitti. Bir de üç Temmuz operasyonu yaptılar. Yapan kim? Dualarla, himmetlerle Galatasaray'ı ön, önünü açacağız diyen çete. E şimdi ben çok merak ediyorum. Hakikaten bak Galatasaraylıların çıkıp da ya bizim de şu şampiyonluğumuzu şunlar çaldı diyecekleri bir şey var mı? Ben çok merak ediyorum. Yok. Olmadığı için ne yapıyorlar biliyor musunuz? Olmadığı için üstümüze Trabzonspor'u salıyorlar. Hayali bir şike üretiyorlar. Trabzon'u üstümüze salıp diyorlar ki bunlar sizin şampiyonluğunuzu çaldı. Saldırın. Onlar da çok meyilli. Onlar da aman Galatasaray abimiz bizi koruyacak, kollayacak, bizi gözetecek diye çok meyilliler. Ama şu Trabzonspor Fenerbahçe maçından sonra birçok Trabzonspor taraftarı şunu anlamış durumda. Ulan biz sadece piyonuz. Bizi birileri yönlendiriyor, artık kendimize gelmeliyiz demeye başladılar. Bu kafayla giderlerse Akhisar'ın durumuna düşeceklerini herhalde anlamışlardır.
Şimdi Samsunspor diye bir takım var. Bu gidişle inşallah onların da sonu Akhisar gibi olacak. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım diye bir şahıs var. Şimdi bu şahsı ben tanımam, etmem. Adındaki Robert'in de nereden geldiğini de çok merak ederim. Ama hiç araştırmadım. Şimdi araştırırsam korkuyorum altından. Hani Amerika'ya dair falan bir şeyler bulurum diye korkuyorum. O yüzden araştırmıyorum. Diyor ki Fenerbahçelilerin yaptığı terbiyesizliği ben artık hazmedemez duruma geldim. Açık ve net söylüyorum. Ben bir iş adamıyım ve beni dünya tanır demiş. Vallahi e, yazalım. Yılport Limanı skandalı. Brezilya'dan gelen konteyner yüklü M S C Pohlin isimli gemi on dokuz Ağustos iki bin yirmide Kocaeli Dilovası'ndaki Yılport Limanı'na yanaştı. İçindeki bir konteynerde yarım tondan fazla tam beş yüz kırk ton kokain vardı. Henüz gramlara bölünüp Türkiye ve Avrupa'daki pazara ulaştırılmadan önceki piyasa değeri iki yüz on altı milyon T L. üç Mayıs iki bin yirmi bir. Yarım tonluk kokain skandalı. Dilovası Yılport Limanı'nda beş yüz kırk kilogram eri, e, bir Yılport çalışandan mektup var. Fatih Polat diye bir haber var. E, kamuoyu açıklaması Ekvatorlu Puerto Bolivar limanımızda bir konteynerde arama yapıldı. Yasa dışı maddeyle geçirildi iddiaları falan filan diyor. Yani aradan bir buçuk sene geçince akıllarına geliyor bazı şeyler. Mersin çıkmazı falan filan. Yani bayağı meşhurmuş dediği gibi yani. Cumhurbaşkan, Cumhurbaşkanlarıyla, başbakanlarla, bakanlarla bu kadar üst düzey milyarderlerle görüşen bir iş adamıyım. Kalkmışım muhatap olduğum insanlar kim belli değil demiş. Hepsi troll, hepsi sallıyor. Fenerbahçe medyasıyla da yeni tanıştım. Bundan sonra da onlar beni tanıyacaklar demiş. Biz sizi zaten tanıyoruz. Hani kesinlikle tanıyoruz. Biz sizin Galatasaraylı olduğunuzu söylediğimiz zaman siz diyordunuz ki bana iftira atıyorlar. Ama çıkıp konuşmanızı gördük. Diyor ki Yüksel Yıldırım, Ali Koç Başkan'a söylüyorum bunlara ayar ver. Cumhurbaşkanıyla başkanlarla oturan kişinin hitabet dili ayar ver. Yani acaba Cumhurbaşkanı derken neyi kastetmiş? Fenerbahçe'ye yakışmıyor, Türkiye'nin en saygı duyulan kulübüsün. Ha şimdi saygı duyulan kulübü olduk. Bak Türkiye'nin en büyük kulübüsün diyorum. Bir Galatasaraylı olarak, bir dost olarak söylüyorum ya demiş. Hani geçenlerde bana Galatasaraylı diyenler adidir, şerefsizdir gibi bir şeyler gördüm sosyal medyada. Hani beni Galatasaraylı ilan edenler namussuzdur, alçaktır. Ben Galatasaraylı değilim. İşte birinci takımım Samsunspor ama ikinci takımım Galatasaray diyordunuz. Şimdi bir Galatasaraylı olarak diyorum diyormuşsunuz. Şimdi kim acaba o adi şerefsiz lafını e, bize uydurdu? Sosyal medyadaki iftiralar, konuşmalar. Neyse ben yine devam edeyim. Samsunspor Başkanı diyor ki Fenerbahçe beni eleştiriyorsa önce aynada kendine baksın. Deveye sormuşlar boynun niye eğri diye. Senin neren doğru ki? Fenerbahçe'nin utanması lazım. İt yürür, kervan yürür, biz yürüyoruz demişler. Biz ürüyoruz Diyecek hali yoktu herhalde. Biz yürüyoruz demiş. Yani Fenerbahçe'yi it de ilan etmiş. Cumhurbaşkanlarıyla başkanlarla oturan e, ve adı sanı gerçekten de hafızalara kazınmış olan kişi. Bitti mi bitmedi. Ya bir şey söyleyeyim mi? Şu açıklamalar e, sıradan bir insanın yapacağı açıklamalar değil. Yani e, normal bir kafayla, normal bir kafa bu açıklamaları yapmaz. Sakin davranır, başkanlığını bilir. Ha mesela bunu maç sonu sinir harbiyle söyleyebilir. Anlarım. Ama normal düşüne düşüne bu açıklamalar hoş açıklamalar değil. Diyor ki Ahmet Ercanlar çıkıyor, Yüksel Yıldırım'a sallıyor, hakaret ediyor. Terbiyesiz adam kimsin sen? Ben bir an önceden konuşmuşum, yalan. Mobese kam- kameralarına konuşmuşum, yalan. Çıkarsınlar, ispat etsinler. Ya bunu ciddiye alması gerçekten bak normal bir kafa yapısı değil bu. Şu cümleyi nasıl ciddiye alırsın ya? Ya sen koskoca bir takımın başkanısın. Ya Samsunspor'u boş ver. Uyduruyorum. Samsun'un bir ilçesi olsun. Adı da Çelikler olsun. sekiz bin nüfusu olsun. altı bin nüfusu olsun. Fark etmez. Çelikler diye bir kulübün başkanısın. altı bin kişilik ilçenin e, başkanısın. O takımının başkanısın. Takımında birincilikte, P T T birincilikte. Ahmet Ercanlar sana salladı. Sen de çıktın cevap verdin. Millet ne der? Ulan sekiz bin kişilik yerin başkanı ne bekliyorsun ki der. Ya şu cümleler ya Samsunspor Başkanı'na yakışır cümleler mi ya? Ya düşünüyorum değil. Ya ben desem ya seksen yedi bin altı yüz takipçisi var. Ne lan yani konuşmayı bilmeyen adam falan filan derler geçiştiler. Ya koskoca Samsunspor Başkanıyım diyorsun. Limanlarım var, ben zenginim, Cumhurbaşkanı. Yani cümleler çok enteresan. Mobese kameralarına konuşmuşum yalan. Ya buradaki sen ironiyi de mi anlayamıyorsun ya? Yani bu kadar mı şeysin? Neyse devam edeyim. Ben sokakta yürümeyen bir adamım ya. Yalancı adamlar. Ali Koç Başkan'a söylüyorum, bunlara ayar ver, yakışmıyor. Bir Galatasaraylı olarak söylüyorum diyor. Türkiye'nin en saygı duyulan en büyük kulübüsün. Fenerbahçe'ye yakışmıyor. İyi, en azından Türkiye'nin en büyük kulübüsün diyor Fenerbahçe'ye. Ama başka açıklamasında başka bir şey. Şimdi Yüksel Yıldırım konusunda ben biraz daha hani e, Lube Ayar dedim ya. Sevgili Lübe Ayar'ın bazı açıklamalarını çok merak ederim. Yine ona danıştım. Diyor ki Yüksel Yıldırım Sedat Peker'in Yılport Limanı'nda olanları bitenleri anlattığı yerin sahibi değil mi diyor. Bu arada Yılport Samsunspor, Samsunspor'un adı da. Ülkemizin en önemli sorunlarından biri Murat Han Mungan'ın da şahane tespitinde söylediği gibi kimsenin rezil olmaması diyor. Bu ülkede kimse rezil olmuyor. Sedat Peker'in Yılport Limanı ile ilgili iddialarını hatırlatıyorum diyor. Bunlar soruşturma konusu olmadığı için ülkemizde gerçek mi değil mi bilmiyoruz. Yani soruşturulmamış bu.
Gerçekse değilse iddia sahibini bağlar diyor. O videoları izlerken hayrete düşmüştüm. Demek ki Yüksel Bey soruşturma yok diye hayata bildiği gibi devam ediyor. Hani tarih gösterecektir. Bunlar gerçek mi değil mi? Hiçbir iddia, hiçbir dosya sonsuza kadar yok olmaz. Ne olduğunu Google'a yazıp okuyun demiş. Yılport Limanı. Dur, Sedat Peker Yılport Limanı. Ben bilmiyorum bak. Sedat Peker Yılport Limanı. Ya ben e, bunları okuyamam bile arkadaşlar. Siz de girip okuyun. Yani e, girip okuyun arkadaşlar. Sedat Peker Yılport Limanı yazın. Siz okuyun, ben okuyamam. Uzay Gökerman. Samsunspor Başkanı'nın açıklamalarını uzun zamandır dinlediğim en rahatsız edici konuşmalardan biriydi. Dobra olmakla nobran olmak arasında fark var. Bu açıklamalar başkanın sezon boyunca belki yıllarca peşini bırakmaz. Bakın size bir benzer bir durum anlatayım diyor. on iki Mart iki bin on beş tarihli Milliyet Gazetesi'nden bir haber başlığı. İlhan Cavcav'ın açıklamaları büyük tepki çekti. Gençler Birliği Başkanı İlhan Cavcav'ın Fenerbahçe maçı öncesi ben Galatasaraylıyım, gönlümden Galatasaray'ın şampiyon olması geçiyor açıklamaları Fenerbahçeli taraftarların tepkisini çekti. Aradan iki ay geçti ve şans bu ya, aynı Gençler Birliği Galatasaray'la çok kritik bir maça çıktı. Üstelik bu karşılaşma Galatasaray'ın şampiyonluk maçı. Ne ilginçtir? Kalecinin şu elini kolunu çektiği maç. İlhan Cavcav yine sahneye çıktı. Cavcav oyuncuların vurdum duymaz. Ligde bugün Galatasaray'la karşılaşacak Gençler Birliği Başkan Cavcav kritik mücadele öncesi konuştu. Takım son maçlarda ligin sonu geldi diye vurdum duymazlık için de bir şey yapma olanağımız yok diyerek kafaları karıştırdı. Yine şans bu ya, Galatasaray Gençler Birliği karşılaşmasında kafaları karıştıran çok talihsiz bir gol yaşandı. Ki fotoğrafını da koymuş. Çok yorum yapmayayım. Kamuoyu bu pozisyonu o günlerde çok tartışmıştı. İlhan Cavcav ne demişti? Takım son maçlarda ligin sonu geldi diye vurdum duymazlık içinde bir şey yapma olanağımız yok. Peki kaleci Muslera'nın birçok maçta görmeye alıştığımız kurtarışları, yani bir kaleci nasıl kurtarış yapar diye sorunun karşılığı bu oluyor demişti. Samsunspor Başkanı'nın açıklamaları beni yıllar öncesine götürdü. O tarihte tam da bu konuyla ilgili yazdığım yazıyı meraklısı için paylaşıyorum demişti. Ee, yani Uzay Gökerman'ın o yazısını da okuyabilirsiniz arkadaşlar. O da çok tuhaf. Şimdi A Z Alkmaar maçına dair bir şey konuşacaktım ama e, diğer bir sonraki videoda konuşayım. Şimdi ben şunu belirteyim. Samsunspor Başkanı'nın bu açıklamaları ben de sadece hani e, <laughs> müptezel diyecektim yanlışlıkla. E, ya sadece yanlış ifadeler olarak değerlendiriyordu.
Ama Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'ın Ali Koç teşvik primi göndersin dağıtayım cümlesi, eğer böyle bir cümleyi kurduysa, yani videosunu araştırmadım, korktum, doğru olur diye korktum. Ama arkadaşlar demiş ki dört büyüklerin maçına içeride dışarıda iki yüz bin lira, hepsi aynı, sen neyi konuşuyorsun? Galatasaray maçına fazla ver, söyle o zaman Ali Koç'a göndersin teşvik primi, ben de dağıtayım cümlesi. Bakın arkadaşlar, Ali Koç'a söyleyin teşvik primi göndersin. Ali Koç'a söyleyin teşvik primi göndersin. Bakın bu cümle normalde spor savcılarını harekete geçirecek bir cümle ama maalesef söz konusu Fenerbahçe olunca kimsenin ruhu duymuyor arkadaşlar. Ya bu çok ilginç bir cümle değil mi ya? Yani bu çok çok ilginç bir şey değil mi ya? Vallahi çok ilginç bir şey. Ve hani uzun uzadıya şey, Galatasaraylı olmaktan gurur duyuyormuş. Galatasaray niye üç bir yendiğinizi anlatın. Öz eleştiri yapın. Yapmıyorsunuz. Trabzonspor doksan altı on ikide nasıl yendiniz? Orada gözüküyor. Ben şimdi kalkanda Fenerbahçeli oyuncu Trabzon'da forma giyiyor. Ozan Tufan beyinmiş, kalpmiş, bunları mı konuşayım diyor. Yani Ozan Tufan'ı da şikeci ilan ediyor. Şimdi merak ediyorum. Ozan Tufan kendi kalesine gol mü attı? Ozan Tufan sezonun başından beri her maç gol asist yapıyordu da o maça özel yatmayı mı tercih etti? Ozan buydu. Lan Ozan maç günü görselinde beş yıldız kullanmadı Fenerbahçe'nin. Bu çocuklar maç satmaz, sonuna kadar delikanlılar arkasında duruyorum ben demiş. Pazar günü göreceğiz. Fenerbahçe'ye söylüyorum, belki siz kendinizi diğerleri gibi biliyorsunuz. Kızıyorum onlara falan filan demiş. Benim oyuncumda asla inanmıyorum. Okan'dı, Emre'ydi, Talyan'dı. Geçen sene asla böyle bir şey yapmadı. E çıkıp bak, beyinleriyle kalpleri çelişti. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım üç Şubat iki bin yirmi dört. üç oyuncumun kalpleriyle beyinleri arasında çelişki olmuştur. üç Şubat iki bin yirmi dört. Beyinleriyle kalpleri arasında çelişki olmuştur diyen kişi diyor ki geçen sene asla böyle bir şey yapmadı, çıktılar oynadılar. Çünkü benden para aldılar, paranın hakkını verdiler. O zaman puan kaybetmek için para aldılar. Bu mantığa göre. Ya o gün çıkıp bu sosyal medyada var arkadaşlar. Videosu var, görseli var. Bakın bu çocuklar üçü de kötü niyet yok ama beyinleriyle kalpleri arasında kesinlikle bir çelişki olduğunu düşünüyorum. Olmamıştır demiyorum. Sevdiği takımdır, oynadığı büyük takım, ona karşı oynamak öyle kolay değildir. Camia baskıları şunlar bunlar var. Galatasaray'a karşı gol atsaydı falan filan hain ilan edilecekti diyor. Ee, falan filan.
Şimdi üç şey dört Şubat iki bin yirmi dört, çok özür dilerim. dört Şubat iki bin yirmi dört. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım bunu diyor. Ama altı Kasım iki bin yirmi dört benim oyuncumda asla inanmıyorum. Okan da Emre'ydi, Talyan da geçen sene asla böyle bir şey yapmadı. Çıktılar, oynadılar. Çünkü benden para aldılar. Paranın hakkını verdiler. Yani altı Kasım iki bin yirmi dört aradan e, çok zaman geçmemesine rağmen. Şimdi bu dönüşü, bu çevirmeyi, bu yani R'yi, başka bir şeyi, bunu neye bağlıyorsunuz? Ya bağladığınız şeyi çok merak ediyorum arkadaşlar. Bunu neye bağlıyorsunuz? Ya çok garip değil mi? Çok ilginç değil mi? Çok tuhaf değil mi? <laughs> Yani hani açıklanamayan görseller diyor ya, açıklanamayan görseller. Bunu neyle anlatırsınız? Geçen sene çıkmış kalplerin akılları çelişti. E bu sene çıkmış öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Öyle bir şey yok. Vallahi çok garip ya. Ben bunu garipsedim. Neyse. E, yine açıklamalarda bir şeyler var. Hani Ali Koç'a gönder, söyleyin göndersin teşviği, ben de dağıtayım demiş. Şimdi ben çok merak ediyorum. Galatasaray maçında ya bu açıklamalardan sonra herkes neyi düşündü? Herkes şunu düşündü. Galatasaray maçında acaba, hani şey, özür dilerim, Fenerbahçe maçında acaba Galatasaray e, tarafından yani bir teşvik primi mi aldınız Fenerbahçe'ye karşı aslan kesilmek için? Bir ödeme mi yaptınız? Bu bunun itirafı mı? Hani Ali Koç da göndersin. Hani Galatasaray gönderdi, bak gördünüz. Ali Koç da göndersin de görün neler yapıyoruz demek için mi bu? Yani bunun anlatımı nedir? Bunun izahı nedir? Ben bunu çok merak ediyorum. Yani bunun izahı nedir? Bunun anlatımı nedir? Ve herkesin merak ettiği soru. Fenerbahçe maçında ölümünü oynamanız için Galatasaray'dan teşvik primi mi aldınız? Herkesin merak ettiği olay bu. Çünkü yani şike gibi, teşvik primi gibi, itiraf gibi itiraf geldi. Galatasaray'dan ne kadar aldınız? Diyor millet sosyal medyada.
Vallahi arkadaşlar ben e, çok da artık konuşmak istemiyorum. Bıktım. Bana da birçok kişi diyor ki hocam diyor şöyle diyorsunuz, böyle diyorsunuz, şunu diyorsunuz, bunu diyorsunuz. Kardeşim ben demiyorum. Aha. Gördünüz. Anlatmama gerek var mı? Gördünüz. Şunun neyini anlatacağım? Şunun neyini izah edeceğim? Futbol konuşamıyoruz. Şike, şaibe, o, bu, şu. Ha şike demişken aklıma iyi geldi. Galatasaray'da şikeyi e, kabul edecek. Bu sene yaptıkları e, şike demeyeyim bunun adına. Yapıyı kabul edecek. Hakemlerle kullandığını kabul edecek. Acun Ilıcalı açıkladı. Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu ile yaptığımız uzun görüşmeler sonrasında her iki takımın bu sezon oynadığı maçlarda yaşanan pozisyonların yabancı iki hakem tarafından değerlendirmesi konusunda mutabakata vardık. İsimlerini ortak görüşte belirlediğimiz iki hakem milli arada değerlendirmelerini yapacak ve tüm raporlar kamuoyuyla paylaşılacaktır. Şimdi Acun Ilıcalı Galatasaray'la e, yaptığımız uzun görüşmeler sonrasında anlaştık diyor. Yani mutabakata vardık diyor. Ve yapılan hakemler bunu inceleyecek, açıklanacak. Öncelikle Acun Ilıcalı'ya şunu söyleyeyim. Yahudi, yani İsrailli, Amerikalı, Yunan ve Fransız hakemlerden uzak durun. Çünkü hani kalpleriyle akılları çelişebilir bu hakemlerin. Bunlara dikkat edin. Yani kan bağı, can bağı, bazılarının sevgisi, saygısı olabilir. Bunlardan uzak durun. İkincisi, ne açıklanırsa açıklansın. Kaç pozisyon açıklanırsa açıklansın. Atıyorum kırk pozisyon incelendi. Ben size Galatasaray'ın yapacağını anlatayım. otuz dokuz pozisyonda Galatasaray kullanmış diyelim. Bir pozisyonda Fenerbahçe kullanmış diyelim. Yani Fenerbahçe'nin lehine hata yapılmış diyelim. Galatasaray'da sosyal medya finolar, e, fenomenleri yeminler edecekler. Bakın Fener kullanmış. Adam itiraf etti diyecekler. Sadece onu paylaşacaklar. Tekrar tekrar onu paylaşacaklar. Diyelim ki durum şu. yirmi bir tane Galatasaray, yani kırk pozisyon var toplam diyelim. yirmi bir pozisyon Galatasaray kullanmış. on dokuz pozisyon Fenerbahçe kullanmış. Bu ne demek? Galatasaray Fenerbahçe'nin daha fazla kullanmış demek değil mi arkadaşlar? Ya mantıksal olarak. Galatasaray finolar, şey, fenomenleri çıkacaklar. Diyecekler ki bakın onlar da en az bizim kadar kullanmış. Yani on dokuzu en az yirmi bir olarak adlandıracaklar. Diyelim ki Fenerbahçe otuz çıktı. otuz kullanmış. Galatasaray on kullanmış. Böyle bir şeyin ihtimali var mı? Ben size yemin ederek söylüyorum. Yok. Yok. Ya birçok Galatasaraylı kendini öyle bir inandırmış ki geçen sene Fenerbahçe diyor penaltılarla menaltılarla ayakta tuttular diyor. Yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Süper Lig'de kim kaç penaltı kullandı? Bunu internete girip hiç yazdınız mı arkadaşlar?
Gerçekten bak çok merak ediyorum. Bunu internete girip yazdınız mı? Sadece merak ettiğimden soruyorum. Bunu internete girip yazalım arkadaşlar. Lehte, aleyhte. Şimdi Fenerbahçe on yedi penaltı kullanmış. Bir Eren Yorulmaz diye hesap. Muhtemelen bakayım hangi takımlı? Ha, Trabzonsporlu. Fenerbahçe on yedi kullanmış. Galatasaray on dört kullanmış. üç fazla kullanmışız. Fenerbahçe'nin rakipleri beş kullanırken Galatasaray'ın rakibi üç kullanmış. Yani aradaki fark bir olmuş. Bir de transfer market'a bakalım arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi dört yirmi beş Hah buldum. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört. Arkadaşlar iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört transfer market'a göre Fenerbahçe on yedi penaltı kullanmış. on iki gol atmış. beş tane kaçmış. Galatasaray on dört penaltı kullanmış. on bir gol atmış. üçü kaçmış. Yani arada bir gollük fark var. Atılan gol. İyi de hocam kaçırdıysa o da onun salaklığı. O da onun salaklığı doğru. Tekrar ettirebilir hakem. Mesela kaleci bilmem yerinde değildi, carttı curttu diye tekrar ettirebilir. Şimdi attığın gol sayısı hemen hemen aynı. Arada bir fark var. Rakibine verilen Fenerbahçe'nin rakibine iki tane fazladan verilmiş. Galatasaray'a üç tane vermiş. Yani iki tane az vermiş. Yine hemen hemen aynı iken sen çıkıp Fener'i penaltılarla ligde tuttular dersen millet bir tarafıyla güler. Bir ikincisi Fenerbahçe'nin ne kadar ofansif oynadığı attığı gol sayısından belli. Kaç gol attı Fenerbahçe geçen sezon? İyi de hocam hepsini penaltıdan attı. Ulan on iki golü penaltıdan atmış. Allah'tan korkusuzlar. doksan dokuz gol atmış olsa hadi. Uyduruyorum, böyle bir şey sayıya imkanı yok, ulaşamaz. Ulaşsa hak etmiştir de. on iki tanesini penaltıdan atsa seksen yedi tane normal gol atmış oluyor. seksen yedi tane normal gol atan bir takımın on iki tanesini penaltıdan atacağına kimse ihtimal vermiyor mu? Peki bu sene durum ne biliyor musunuz? Bakın bu sene Fenerbahçe Galatasaray'dan bir penaltı fazla atmış durumda. üç penaltı Fenerbahçe, iki penaltı Galatasaray kullanmış bu sezon. Ha, Galatasaray birini kaçırmış, birini atmış, önemli değil. Fenerbahçe üç penaltının üçünü de gole çevirmiş. Beşiktaş beş penaltı kullanmış. beşi de gol. Adana Demirspor ligin sonuncusu sanırım. beş penaltı kullanmış. Şimdi Adana Demirspor demek ki ligin sonuncusu tutmak istemiyorlar bu zihniyete göre. Trabzonspor ligin sonlarında dört penaltı kullanmış. dördü de gol. Trabzonspor'un attığı gol sayısı zaten yanlışım yoksa on bir oldu. on bir golün dördü penaltı. İkisi Fenerbahçe'ye zaten.
Şaka gibi değil mi arkadaşlar? Samsunspor üç penaltı, üçünü de kaçırmış. Bir de buna şike diyorlardı birileri. üç penaltı kullanmış, üçünü de kaçırmış. Neyse, inşallah arkadaşlar günün birinde şu Süper Lig eniyle, cücüğüyle, hepsiyle ayarlanır. Yani hepsiyle incelenir. Hepsine detaylı bir analiz yapılır. Bizler de memnun oluruz, sizler de memnun olursunuz. Ama ısrarla, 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 ısrarla söylüyorum. Bu iş bu şekilde gitmemeli. Mahalle ağzından hiçbir başkan konuşmamalı. Ve bir başkan karşısındaki camiaya it yürür, kervan yürür gibi bir şey söylememeli. Çok ayıp, terbiyesizce cümleler bunlar. İki camiayı birbirine düşürmek ister gibi cümleler arkadaşlar. Yani hoş cümleler değil. Ve ben yine söylüyorum. Ali Koç da teşvik primi versin. Ya açık aleni aleni şike yapalım. Nasıl olsa ceza yok der gibi bir durumu var ya. Ya şu cümleyi kurmak bile sıkıntı ya. Ha bir, birisine seni gebertirim deseniz, seni öldürürüm deseniz ya da sen göreceksin, sana gününü göstereceğim deseniz, adam arabanın altında kalsa o araba kazasında bile sizi gözaltına alırlar. Neyse, Allah sonumuzu hayır etsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar.